Merhaba, şimdi de haberlerde yönetime başlayacağız. Yönetimde haberlere başlayacağız. Önce şurayı bir toparlayalım. Layout'umuza haberleri ekleyelim. Yeri hazır olsun. Sadece şurasını silelim. Haber yönet, haber yönet diye kontroller açacağız. Hemen kontrolümüzü açalım. Boş açıyoruz. Hemen D B bağlantılarını şuradan alalım. Hatta yetkiyi de alalım. Bunlar burada da lazım olacak. D B bağlantısı. Kapanış. Buraya sayfamız gelecek artık. Kaçıncı sayfada indeksleyeceğimizi. Bunun değerini de buraya vereceğiz. New süslü parantez page birinci sayfadan başla. Aslında bunu buradan boş gönderip gerekli kontrolü burada da yaparız ama şimdi yönetim olduğu için biraz işi kısa yoldan yapıyorum. Birinci sayfadan başlayacak dedik. Hemen kodlarımı yaz- yazalım. Var sorgu Haberler list. Artık haberleri çekeceğimiz haberler list seçiyoruz. Order by sıra I D'e göre C nokta id id. Son eklenen haber en başta dursun. Des, descending diyoruz. Select C. Burada ne toList verdik ne parantez açılış kapanışı yaptık. Bu sorguyu iki yerde kullanacağız. Normal e, S Q L cümlesi olsa saydırmaya ayrı S Q L cümlesiyle yapıyorduk. E, verileri çekmeyi ayrı S Q L cümlesiyle yapıyorduk. Bunda tek sorguyla iki işlem yapacağız şimdi. View nokta t page. Toplam sayfayı hesaplayacağız burada. Int türünde göndereceğiz. Mat Cellching, tekrar parantez. Şunu da kapatalım. Hemen yukarıdaki sorgumuzu query nokta count, kaç kayıt var olduğunu çekiyoruz. Kaydı çektik. Bölü duple ee, bir sayfada kaç kayıt göstereceğiz? yirmi. Şimdi bu bize e, diyelim beş bin kaydımız var. beş bin kayıt içinde e, kaç sayfa tutacağını hesapladı. Bu kadarcık bir kod. Kaç sayfa olduğunu burası bize verecek. Şimdi hemen altına var haberler L S T liste, yine sorgumuzu alıyoruz. Query nokta skip. Bu e, kaçıncı sayfadan başlayacağı. İçine bir parantez daha açalım. Page, yani linke tıklandığı gelen birinci sayfa değeri geliyor. İlk linke tıklandığında bir. Ama biz birinci sayfa değil de birden başlarsak ikinci sayfaya geçmiş oluruz. Eksi bir diyoruz. Yani sıfır alıyoruz. Yani tıklanan linkin eğer ikiye tıklandıysa birinci indeksten başlayacak.
Ondan sonra yıldız yine yirmi diyoruz. Nokta kaç kayıt gösterileceği. Take. Buna da yirmi diyoruz. Şurada eşittirimizi unuttuk. Bu da bize yirmi kayıt verecek. Sayfaya kaçıncı sayfaya tıklandıysa diyelim beşinci sayfaya tıklandı. dördüncü indeksten başlayacak. yirmi kayıt alacak. yirmi kayıt gösterecek. Bir sorgumuz var. Bu sorguyu hem bur-, buraya çektik hem buraya çektik. Bir sorguyu iki işlemde kullandık. Kısa bir kodla sayfa hesaplamamızı yaptık. Hemen bunu view'umuza gönderelim. Şimdi indeksimizi oluşturalım. Layout'umuzu seçmeyi unutmuyoruz artık. Modelimizi haberler list seçiyoruz. Buradan da list seçiyoruz. Haber yönet klasörümüzü açtı. Çalıştıralım. Yönetim. Haberler. Burada bir problem oldu. Problemi bulduğum gibi H T M L Action, Action Link'te bu değeri ya görmedi ya bir şey yanlış yapıyoruz. Bunun yerine U R L Action kullandım ben. Hemen hemen aynı mantıkta. Bu şekilde çalıştı. Deneyelim hemen.
Bu istediğimiz linki vermiyor. Altta görüyorsunuz. Bu istediğimiz linki verdi. Haber kat yönet index bir. Birinci sayfadan başla. Tabi burada biraz fazla değerler çektik. Bunları hemen düzenleyelim. İndeksimize gelelim. Bize ne lazım? Başlık lazım. Hit'i gösterebiliriz. Kategorilerini göstermeye gerek yok. Resmi başa alıp başta bir ikon şeklinde gösterebiliriz. S E O linki göstermeye gerek yok. Tarih görünebilir. Üye I D görmeye gerek yok. Şimdi ne dedik? Bunu içeriye sildik. Ekleri sildik. Hit'i göstermiştik. Resim başlık hit. Kat I D göstermiyorduk. Onay göster demiştik. Resmi başa aldık. S E O'yu göstermiyoruz. Tarih, onay tarih, üye I D göstermiyoruz. Resmi ben kopyala yapıştırla aldım. otuz piksel e, yükseklik genişlik verdim. Şu an onaylı true. Şu an haberleri çektik. Resimlerini alamadık. Çünkü localhost'ta e, resimleri yok benim. Resimlerini buna e, yüklemedik. Bir sonraki işlemde bunlara sayfalama yapacağız. Yani altta bir, iki, üç, dört, beş, altı diye giden e, sayfaları değişebileceğimiz sayfalamaların e, H T M L helper'ini yazacağız. Yani H T M L helper örneğinde görmüş olacağız. O H T M L helper'i sayfalama gereken her yerde de kullanabileceğiz. Şurada bir noktayı unuttuk. Hemen onu yapalım. Şunun içine yazabiliriz. Var page This nokta U R L nokta request context nokta route data nokta values page. Bu ne işimize yarayacak? Hemen şuraya tanımlayacağız. Buradan e, kaçıncı sayfada olduğumuzu alacak. Diyelim onuncu sayfada e, bir haberi düzenliyoruz. E, onuncu sayfada olduğunu linkimize verecek. Düzenlediğimiz zaman, düzenleyip kaydet dediğimiz zaman tekrar onuncu sayfaya dönecek. Yani birinci sayfaya gelmeyecek. Tekrar onuncu sayfaya döndüreceğiz buradan gönderdiğimiz değerle. Bakın şimdi altta linki görüyorsunuz. Yönetim, haber yönet, edit yani düzenleme sayfasını gösteriyor. Birinci sayfadayız. dokuz bin altı yüz kırk ikinci idde. Yani düzenleyip kaydet dediğimiz zaman tekrar birinci sayfaya dönecek. Veya diyelim işte onuncu sayfadayız. Düzenle kaydet dediğimiz zaman onuncu sayfaya dönecek. Bu orada geçen e, sayfa numarasıyla. Böylece burada e, değiştiğimiz haberin sayfa kaybolmadan değiştiğini görebileceğiz. Tekrar e, onuncu sayfaya gidip aramayacağız onu. Dediğim gibi daha sonra buraya sayfalama H T M L helper'imiz gelecek. Onu da bir sonraki derste yazacağız H T M L helper sayfalamasını. Şimdilik bu kadar.